Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte kasap, ay, kapak tasarımı nasıl yapılır adlı bir şey yapacağız. İlk öncelikle bir evin odasını yeşil ekran yapıyoruz. Altını ve üstünü. Eve giriyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle yeşil ekran yaptık. Ama bu renk böyle bu renk tonu olacak. Açık açık yeşil olabilir mi bilmiyorum ama ben bu renk yapıyorum yani öyle galiba. Ben öyle yapıyorum başından beri. Zaten yeni yapmaya başladım kapak tasarımı. Bir tane emoji seçiyorsunuz. Ee, ben e, geçen videodan kalmış bu arada. Bunu seçiyorum. Böyle bunu S S alıyorsunuz böyle. Buradan böyle alıyorum bir dakika. Oluyor. Heh, oldu. Birkaç tane aldım. Ben bir tane aldım. Göstermek için yapıyorum zaten bunu. Şöyle kameramı da alıyorum. Şimdi bunu yaptıktan sonra ben şöyle gireyim hemen burada. Uygulamanın ismi eğer yüklerseniz diye söylüyorum. Bir dakika hemen gireyim. Back, back, background ismi. Böyle e, yeşil alanları silmeye yarıyor. Şuraya giriyorsunuz. Ben de yeni öğrendiğim için pek güzel yapamıyorum yani. Burada da şey var, var zaten silemedim. Allah. Hemen böyle alıyoruz boyutuna göre. Ay. Kaydı. Oldu. Şimdi kafası gözükmüyor. Neyse. Gözüküyor birazcık. Burası arkadaşlar böyle e, burayı böyle siyahlara dikkat ederek gidiyor böyle. Ben burayı yapıp geliyorum. Böyle yeşil alanları bırakmayacak şekilde oluyor. Ee, tavsiye ederim. CapCut'tan benim kafam karıştığı için bu uygulamadan yapıyorum. Ha, bir de arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Şu siyah çizgiyi eğer e, geçerseniz şöyle oluyor, bir dakika.
Full sana vermedim.
Mesela burayı da yanlışlıkla sildiniz. E, geriye alıp telafi edebilirsiniz. Devam ediyoruz. Arkadaşlar ben yaptım bunu. Şimdi e, bir tane daha uygulamam var. Zaten bunu yapmak için üç tane uygulama yükledim ben. CapCut. E, bu, bu bilmem ne bilmem ismini unuttum. Söylemişim zaten videonun başında. Benim B on iki eksikliğim var. Bir de Ibis, Ibis Paint var. Ibis Paint. Buna giriyoruz. Girelim. Evet açılıyor, açılıyor, açılıyor. Allah pardon. Galerime giriyorum. Buraları biliyorsunuzdur herhalde. Bunlar çıkıyor, çarpıya basıyorum. Bu eski şeyler. Şimdi artıya basıyoruz. Resim yerleştiriyoruz.
Aa. Ben bunu yapmıştım. Nasıl? Ben onu kaybetmeyi, kaydetmeyi unutmuşum. Bir dakika arkadaşlar. Kaydedeyim hemen. Kaydedeyim. Ha. Gitmemiş en azından. Do, done yazıyor. Don, don yazıyor. <laughs> Don yazıyor. Save. Save. Buraya finish'e yazıyor. Finish e, şeyine yazıyorsunuz. Stick var. Buna basınca direkt kesin reklam çıkacağını biliyorum. O yüzden bir dakika. Arkadaşlar yaptım, kaydettim. Şimdi ibis Paint'e yeniden giriyoruz. Bu tabii ki gidiyor. Galeriye geri dön. Buna giriyoruz. Bu arada e, anlamam çok yani zaman sürmedi. Sonra da nereye? Ha, artıya basıyoruz. Evet, artı. Resim yerleştir. Ha, bu da siyah bir. Yeşil şeyler kalmış ama onlar bir şey olmaz. İptal diyorum. Burada da fotoğrafı kaydet diyoruz. Ok dedim. Ha, kaydedildi. Şimdi de ne yapacaktım? <laughs> Bir dakika, unuttum. Ha tamam, pardon. Pinterest'e giriyorum. Ben Pinterest'ten yapıyorum ama Toca Boca'da da böyle çekebilirsiniz. Ben Pinterest'im, pardon tamam neyse. Pinterest'ime giriyorum. Pinterest'ime. Hemen giriyoruz. Girildi. Şimdi ay pardon. Bu arada çok güzel yapamıyorum. Yani siz umursamayın. Bir dakika. He tamam. He. Ee, baş background yazıyor burada böyle. Background. Ona giriyoruz. Background. Back. Okuyamıyorum işte öyle arkadaşlar. Back. Silemem lazım. Şuraları sileceğim. Toca Boca yazdım çünkü anlaşılmıyor. Anlamıyorlar. Bir dakika. Pardon arkadaşlar. Toca Life World yani. Ee, burada istediğiniz bir şey seçeceksiniz. Ben çok kapak fotoğrafı olduğu için sevdiğim bir fotoğrafı çekeceğim. Ay, alacağım yani. Ben bunu almak istiyorum. Yani bence güzel. Çiçekli böyle. Ee, zaten bunu biliyorsunuz. üç noktaya basıyorsunuz. Görüntüyü indirir diyorsunuz. İndirildi. Şimdi de CapCut muydu? Evet. CapCut'a giriyoruz. Ee, ilk önce CapCut'a girmeden önce Ibis, Ibis Paint'e giriyoruz yine. Ay, pardon. Reklam yap, reklam değildir yazacağım kapak şeyine zaten. Galeri galeriye geri dön diyorum.
Kapak dedim, kapat dedim. Artıya basıyoruz. Resmi yerleştir dedim. Bu arada resim güzel mi? Ben çok beğendim. Yani böyle iç açıcı, iç açıcı gözüküyor. Ee, sonra ben buraya girme sebebim bulanıklaştırıyorum. CapCut'tan yapamıyorum sonra. Yani yapabiliyorum da. Neyse. Ortalama bulanıklık diyorum. Bu kadar olsun. Ee, böyle diyorum. Evet oldu. Oldu evet evet. Şimdi de CapCut'a giriyorum. Ha, bunu bir de kaydedecektim. Unutuyorum şimdi. Fotoğrafı kaydet. Ok dedim. Ok tamam demek. Bunu da biliyorsunuzdur tabii. Ee, bu da CapCut'umuz da. Bu arada böyle yaptım ama sorun olur mu size? Yan yaptım yani. Okay. Benim için eğlenceli yapmak. Yeni bir proje diyoruz. Buraları biliyorsunuz zaten. Giremiyoruz. Bir dakika. Dondu. Olmadı. Ön izleme çıktı. Bir dakika.
Selam arkadaşlar, ben Toka.
<laughs> Arkadaşlar bir dakika.
Bugün sizlerle Azra ve Asya'nın
Arkadaşlar. Neyse. Ha şimdi ben ne yapacaktım? Ha pardon pardon. Bir video bir video seçiyorum ama karışık. Şu an yani benim şey olarak değil. Mesela öylesine koydum bir video.
Öylesine değil.
Bu eski video bu arada. Ekledim. Ekliyorum değil mi? Evet. Ekledim. Zaten bu boyuta geldim. Ben bunu yani şey olarak kapak fotoğrafı yapmak için yaptım.
Kalbim ağrıyor.
Kullan diyor. Ay, albüm seç diyoruz pardon. Ee, bu bulanık olanı seçiyorum. Böyle. Ay ben bu fotoğrafı şey başka şeylerde de kullanırım. Düzenle diyoruz. Düzen. Heh, oldu. Düzenle. Şimdi fotoğrafımızı seçiyoruz. Fotoğraf ekle diyoruz. Şu siyah şeydi. Beyaz olan olmuyor. Keşke üstümü değiştirseydim burada. Böyle eski üstümle kaldım arkadaşlar. Özür dilerim. Bu, bu arada arkadaşlar size bir tavsiye. Bu e, eğer bu şeyi yaparsanız eğer üstünüzü böyle bir pembe bir üst yapsanız çok böyle hoş olur. Bu arada kafam gözükmüyor. Kafamı böyle şey yapmışım. Orayı yapmamışım, göstermemişim falan. Ee, şimdi de buraya metin yazıyoruz. Buraya metin gir yazısını küçültelim birazcık.
Okey. Ee, yazı tipleri diyorum. Ben en fazla şunları kullanıyorum. Neredeydi? Ee, bunu kullanıyordum sanırım. Unuttum bir dakika. Stil miydi? Yazı tipleri. Bu. Stil rengini değiştireyim. Ben bir birazcık şöyle yapacağım. Böyle siyah yapacağım biraz daha güzel gözük ay şey gözüksün diye. Beyaz o çok gözükmüyor. Okey diyoruz. Tamam yani. Ah <laughs> yanlış yaptım bir dakika. Siyah. Hmm, bu olmaz. Bunu yapacağım arkadaşlar. En güzeli bu. Ee, kapak tasarımı yazıyorum. Kapak tasarımı. Bu arada siz başka bir şey. Benim konum öyle olduğu için. Ben bazen de şöyle yapıyorum. Ee, mesela kapak tasarımını şeye yazıyorum. Ee, altına yazıyorum. E, bu üstüne de böyle soru işaretiyle alakalı böyle bir sorular falan yazıyorum. Azra'ya ne oldu bilmem ne bilmem ne diye. Nasıl yapılır diyoruz. Yapılır. Yap, yapılır yazmışım pardon. Okey. Soru işareti ve ünlem koyuyorum. Oldu. Tamam. Oldu. Tamamdır. Arkadaşlar kapak ay, oldu. Kapak tasarımını şimdi ben böyle biraz farklı yapıyorum arkadaşlar. Kapak tasarımını böyle alıyoruz. Geri bildirim. Hı, geldi tamam. Ee, şimdi onayladım. Kaydedil, kaydedilmedi zaten benimki. Şimdi arkadaşlar e, ben bu videoyu yaptıktan sonra mesela bu ben size göstermek amacıyla şey yapacağım. Ne yapacağım? Bir dakika. YouTube'a yazayım mesela. YouTube'a gireceğim. Bir dakika. Hemen giriyorum. Geldim. Ha. Bir dakika. <laughs> Gireceğimi unuttum. Ha.
Zaten bu artıya basıyoruz. Bunu herkes biliyor. Videoya basıyoruz. Ha bir dakika, bir sorun oluştu. Okey.
Şaka yapıyorum.
Bu arada benim B on iki eksikliğim var. Unutuyorum her şeyi. O yüzden aldırış etmeyin. Ay. Şeylerimi gösterecektim. Ee, şimdi de ben abonelikten niye girdim? Bir dakika pardon. Artıya giriyoruz. Videoya basıyoruz. Ha bu sefer oldu. Şimdi mesela bir tane video atıyorum. Atıyorum işte ama bu arada atıyorum. Buna girdim. Sonra ee, artıya bastım. Basıyorum. Şaka mısın sen?
Kapattın mı videoyu?
Kapandı yanlışlıkla, o gitti. Hemen yapıyoruz.
Neyse.
Bir dakika bir dakika. İki saniyelik şey yapacaktım. Şaka mısın?
Ee,
Ben onu bir de...
Berkabette.
Gata uuu açarsa.
Yoksa çok güzel. Ben de öyle tırnaklar istiyorum. Bana ver tırnağını. Bana ver tırnaklarını.
Benim boyum olsa da bir elle. Seni kaldırırım bir elle. Diyorum. Siz buradasınız. Hı. Gidiyor ama o kayıtta bu arada. Ee, şimdi sonra e, ne yapıyorduk?
Kanka hadi.
Ee, bir resim seçiyorum. Ha, bunu seçtim. Pardon, bunu seçtik zaten. Ha, geri geldi bakın arkadaşlar. Bakın yaptım. Böyle oluyor. Ee, bitti diyoruz. Evet arkadaşlar, bu kadardı video. Benimle dinlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Ben böyle yapıyorum. Sizin tercihiniz nasıl? Buraya sticker falan koyabilirsiniz. Ben öyle yapmayı bilmiyorum. Yani videolarla pekiştireceğim. Böyle yapıyorum yani ben. Bay bay arkadaşlar. Diğer videomuzda ne olsun? Yorumlarda belirtin.